Merhaba, yepyeni bir podcastle karşınızdayız. Ben Hakan Kılavuz.
Ben Vampirella.
Sizlere bu senenin ilk podcastiyle merhaba demek istiyoruz. Evet, buyur Vampirella.
Öncelikle herkesin yılını kutlar. Sağlıklı bir yıl geçirmelerini dilerim.
Sağlıklı, verimli, mutlu bir yıl geçirmenizi dileriz.
Bol paralı. Parayı unutmayalım.
Bugünlerde Vampirella'ya para lazım. <laughs>
<laughs> Evet, bugünkü konumuz nedir?
Bugünkü konumuz rahim ağzı kanseri taraması. Tarama yöntemlerinden bahsedeceğiz. Var mı sorunu?
Siz biraz bahsedin. Soru gelince aklıma ben size ileteyim.
Evet, rahim ağzı kanseri oldukça önemli bir kanser. Çünkü kadınlarda hem erken yaşta görülüyor hem de oldukça sık görülüyor. Bu anlamda rahim ağzı kanseri taranması gereken, erken tanı konması gereken ve tedaviye başlanması gereken bir kanser. Hem ömrü uzun tutmak için hem de aynı zamanda doğurganlığın bozulmasını engellemek için.
Tarama yöntemleri nasıl, kaç çeşit var mesela? Nasıl seçebiliriz biz bunları?
Evet, tarama yöntemleri temelde iki tane. Bunlardan bir tanesi bildiğimiz servikal simir. Servikal simire aynı zamanda pap simir de deniyor, rahim ağzı kanalı yayması da deniyor. Bunun gibi isimler veriliyor. Sitolojik simir de deniyor. Aslında simir yayma demek, yani rahim ağzından alınan sıvıyı içindeki hücreleri incelemek anlamına geliyor. Burada incelenen hücreler o örnek alınan kişinin kendi dokusuna ait hücreler. Yani o hücrelerde kanserleşme var mı yok mu onu değerlendirmiş oluyoruz. İkinci bir tarama yöntemi ise HPV taraması, yani insan sihir virüsü, Human Papillom virüs taraması. Burada da rahim ağzından alınan sıvının içerisinde HPV'ye ait DNA parçaları var mı diye bunu görmek için polimeraz zincir yöntemi, PCR yöntemiyle bakmış oluyoruz. Bu virüsün hangi tipi olduğunu da aynı zamanda belirlemiş oluyoruz.
Peki bu uygulamalar nasıl yapılıyor? Kısaca bahseder misiniz?
Evet, rahim ağzından örnek alma işlemi muayene sırasında yapılan bir şey. Vajinal muayene yaparken rahim ağzını görünür hale getiriyorsun ve rahim ağzına resim fırçasına benzer ama plastikten yapılmış bir fırçayla dokunuyorsun. Bu fırçanın üzerine rahim ağzından dökülen hücreler ve rahim ağzının bazı sıvıları bulaşmış oluyor. Bu almış olduğumuz fırça ucunu ya fırçasından kopartarak bir koruyucu sıvının içerisine atıyoruz. Bütün hücreler bu sıvıya dökülsün diye veya bu aldığımız sıvıyı bir mikroskop camının lamın üzerine sürerek yayıyoruz ve bunu patolojiye gönderiyoruz. Patoloji uzmanı tarafından incelenmeye gönderiyoruz.
Peki bu işlem ağrılı sızılı bir işlem mi? Korkmamız gerekir mi?
Bilmem, duruma göre değişir. Yani vajinal muayene sırasında ağrı çekiyorsanız bundan daha farklı bir şey olmayacaktır. Vajinal muayene gibi aslında. Muayene aletinin vajinaya girişi sizin için ne kadar rahatsızlık veriyorsa odur. Onun dışında simirin alınması sırasında oraya değen fırçayı hissetmiyorsunuz. Yani dokudan bir parça koparılmış olmuyor. Yalnızca dokuya dokunulup oradaki sıvı alınmış oluyor. Yani yanağınızın içerisinden bir parça koparsak elbet canınız acır. Ama yanağınızın içerisine bir pamuk değdirsek canınız acımaz. Ya da yemek yerken yanağınıza yemekler dokunduğu zaman nasıl canınız yanmıyorsa ağzınızın içerisinde herhangi bir şey dokundurduğumuzda da canınız acımaz. Smear testi de böyle bir şeydir. Yani can acıtan bir yöntem değildir.
Biz bu tetkikleri ne kadar süreyle yapalım? Mesela ben durup dururken evet şimdi simir vermek istiyorum, kalkayım bir gideyim mi diyeyim? Nasıl karar vereceğim buna?
Durup dururken karar vereceksin tabii de. <laughs> Öncelikle bir kadın ilk cinsel ilişkisi yani bekareti bozulduktan sonra smear testi yaptırmalıdır. Çünkü rahim ağzı kanserinin cinsel ilişkiyle bulaşan HPV'den kaynaklandığını artık çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla cinsel hayatı olmayan bir kadında smear yapmak çoğunlukla gerekli değildir. Asla gerekli değildir demiyorum. Çünkü HPV'den bağımsız bazı rahim ağzı kanseri türleri de olabilir ama genellikle rahim ağzı kanserinin sebebi HPV diye bildiğimiz için ilk cinsel ilişkiden sonra bu test yapılmaya başlanmalıdır. Ne zamana kadar yapılmalıdır? Aslında ömür boyu yapılabilir ama cinsel ilişkiyle bunun bulaşması artık belli bir yaştan sonra ya bulaşmıştır, bağışıklık kazanılmıştır ya da bulaşmamıştır, bulaşmayacaktır diye düşünülebilir. Menopoz sonrasında seyrekleştirilebilir yapılması.
Gebelik sürecinde bu tetkikler yapılır mı?
Bu çok iyi bir soru. Aslında biz Türkiye'de anne adaylarına gebelik sırasında smear yapmıyoruz. Çünkü anne adayları vajinal muayene olmaktan korkuyorlar. Vajinal muayeneye girdiğinde sanki düşük yapacaklarmış ya da düşük riski artacakmış gibi düşünüyorlar. Halbuki vajinal muayenenin düşük yapma üzerinde bir etkisi yok. Yurt dışında gebelik sırasında mutlaka smear yapılıyor. Smear'in gebelik sırasında yapılmasının sebebi şu. HPV bulaşmış bile olsa kadınlarda gebelik sırasında rahim ağzı kanseri ilk defa başlayabiliyor ya da önceden başlamış ama çok hafif olan bir rahim ağzı kanseri gebelik sırasında şiddetlenebiliyor. Zira gebelik sırasında rahim ağzı kanalı sanki bir gülün açılması gibi vajinaya doğru iç yüzünü döndürüyor.
Ve vajinanın ortamıyla karşılaşıp tahriş olan rahim ağzı daha kolay kanserleşme potansiyeli taşıyor. Bu yüzden mutlaka gebelik sırasında smear testi yapmak lazım. Bizim ilk kez gebelik sırasında tanısını koyduğumuz rahim ağzı kanseri başlangıcı vakaları da oluyor bazen. Tabii dediğim gibi Türkiye'de bu yapılmadığı için gebelerdeki simir de biraz daha farklı bir görüntü oluşturacağı için patolog gözüyle gebelerden simir aldığımızda patologlar da biraz daha fazla gerilebiliyor. Tanı koyma konusunda onlar da biraz zorlanabiliyor ki bu çok normal aslında. Diğer taraftan bizim gebelik sırasında alamıyorsak, madem kadınlar gebelik sırasında böyle bir yöntemin uygulanmasını istemiyorlarsa o zaman gebelik dışı zamanlarda herhangi bir vakitte biz rahim ağzından simir almayı düşünebiliriz. Gebelikten hemen önce simir alırsak gebelik sırasında rahim ağzı ile ilgili problem oluşma olasılığını bir yerde ekarte etmiş oluruz.
Gebelik hemen önce almadık. Gebelikten sonra ne kadar süre sonra smear testi yapabiliriz?
Doğru, gebelikten sonra da gebelik sırasında ne kadar sorun olmuştur bunu anlamak lazım. Doğum olduktan sonra yaklaşık 2 ay kadar, halk arasında kırkı çıkmak denir ya, kanlı bir akıntı, loşi dediğimiz kanlı bir akıntı dönemi vardır. Bu akıntı döneminin tamamen geçmesi lazım. Akıntı dönemi geçtikten sonra aşağı yukarı bir hafta süreyle hiç kırmızı, pembe, kahverengi, siyah lekelenmenin olmadığı bir zaman geçince tamam artık simir alabiliriz. Zira tamam akıntınız geçti ama vajina içerisinde biraz kan vardır, simire bulaşacaktır. Bu kanın içerisindeki iltihap hücreleri simirde sonucun anlaşılmasını zorlaştıracaktır. Bunlara bakacak olursak doğumdan sonra 2 ay sonra kanama tamamen geçmişse, lekelenmeler bir hafta süreyle hiç olmamışsa simir testi için uygun bir zamandasınız.
Şimdi siz dediniz ki cinsel birliktelik başladıktan sonra düzenli olarak smear alınsa çok iyi olur.
Aslında yılda bir desem iyiydi. Evet, yılda bir yapılmalıdır.
Evet. Peki cinsel ilişki hiç olmadıysa ve hasta smear vermek istiyorsa, yani bu tetkik olur mu bu tür hastalarda?
Yani hiç cinsel hayatı olmamış kadınlarda da çok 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 nadir de olsa HPV'ye rastlanmış. Demek ki doğrudan bir temas olmuş ama kızlık zarı bozulmamış olabilir. Bunun dışında HPV ile alakasız olan rahim ağzının adenokarsinomları denilen bazı kötü huylu tümörleri de var. Çok nadir olsa da. Böyle durumlarda bizim simir almamız gerekli olabilir. Gerçekten şüphelendiğimiz vakalarda ya da çok pimpirikli ve ben bunu yaptırmak istiyorum diyorsa söz konusu olabilir. Tabii vajinada muayene aletinin olması mümkün değil bakire olduğuna göre. Zira kızlık zarını bozmuş oluruz.
Ne yapabiliriz? Bir, vajinanın girişinde kızlık zarının ortasındaki doğal açıklıktan içeriye bir serum fışkırtırız ve bu seruma bulaşan hücreler dışarıya gelen serum toplanarak yine simir için gönderilebilir. Ya da hiçbir muayene aleti yerleştirmeden vajina içerisine o simir fırçasını biraz yanlarından ufaltarak sokabiliriz. Ama tabii bunu rahim ağzına değdirdiğimize emin olmak lazım. Çok da zorlanıyorsak, buna emin olamayacak gibi düşünüyorsak kendimizi, bir parmakla makattan muayene yapıp rahim ağzını hissederken vajinadan giren simir çubuğunu makattaki parmağımızla muayene sırasında hissedebiliriz bir doktor olarak. Evet, rahim ağzına temas etti bu simir çubuğu deriz. Tabii mutlaka böyle bir durumda patoloğa bilgi vermek lazım. Biz bu simiri biraz körlemesine aldık. Bunda rahim ağzı hücreleri yoksa sen bize haber ver, bir daha alalım. İlla ki rahim ağzı hücrelerini görmek istiyoruz diye patoloğa önceden haber vermekte yarar var.
Uygulaması bu kadar kolay olan bu tetkiklerden sonuç mesela ne kadar süre çıkar? 10 gün bekler miyiz? Bir ay bekler miyiz sonuç çıkmasını?
Zaten biz bir haftadan fazla beklersek arıza çıkarıyoruz. Patoloğu arıyoruz, laboratuvarı arıyoruz. Ne oluyor? Parça mı kaybettiniz? Yoksa unutuldu bir köşelerde mi kaldı bizim parça? Hani kötü huylu bir şey var da nasıl söylesek acaba doktora mı diyorsunuz diye bir çaba içine giriyoruz. Normal koşullarda tabii bir defa alınan örneğin boyanması lazım. Boyama işlemi yine neresinden baksam bir gün kadar sürecektir. Boyama sonrasında mikroskobi yöntemi artı bunun raporlanması. Tabii bu laboratuvarın yoğunluğuna göre de değişmekle birlikte bir simir sonucu 2 gün gibi bir zamanda en erken çıkar ama genellikle bir haftayı bulduğunu söylemeliyiz. Çünkü bizden o örneği alacak olan kuryenin alıp laboratuvara götürmesi, laboratuvarda işleme alınması, işleme alacak olan sekreterlerin işleme göndermesi, patolojidekilerin bunu kabul etmesi, boyama yapması, doktorun bakması, arkasından patoloji sekreterlerinin rapor yazması bir haftayı buluyor neresinden baksak. Ama daha uzun sürdüğü zaman bir durumu şüpheyle karşılamak lazım. Evet, rahim ağzı kanseri taraması ile ilgili söyleyeceklerimiz bitmez. Bununla ilgili daha başka podcastlerimiz de olacak. Bu rahim ağzı kanseri taraması ile ilgili ilk podcastimiz olsun. Sizi çok bıktırmadan bugünlük podcastimize son verelim. Ben Hakan Kılavuz.
Ben Vampirella.
Sizlere rahim ağzı kanseri taraması konusunda bilgi vermeye çalıştık. Yepyeni podcastlerde karşınızda olacağız.
Kendinize iyi bakın.
Çok iyi bakın.